Merhaba arkadaşlar. Şimdi de P N jonksiyonunu ileri yönde kutuplamadan bahsedeceğiz. İlk başta P N jonksiyonunu açık devre şeklinde incelemiştik ve gerekli değerlendirmeleri yapmıştık. Sonra P N jonksiyonunu ters yönde kutuplayarak gerekli çalışmalarımızı gerçekleştirmiştik. Şimdi de P N jonksiyonumuzu ileri yönde kutuplayarak e, çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. İleri yönde kutuplama, forward bias. Yani arkadaşlar neden ileri yönde kutuplama? Zaten pozitif e, değerlikli olan P tipi e, malzememiz kaynak tarafından da e, pozitif değerlikli olarak e, yüklenerek buranın pozitifliği arttırılıyor ve e, yine aynı şekilde N tarafına, zaten negatif olan tarafa yine kaynağın negatif e, polaritesi bağlanarak buranın da e, uygun e, bağlanması gereken e, akımın iletimi için bağlanması gereken bağlantı şeklinin yapıldığını görüyoruz. Şimdi bu tip bir bağlantıda, yani P tarafına pozitif, N tarafına negatif e, bir kaynak e, bağlayarak e, bu P N jonksiyonu ileri yönde kutuplanırsa ne oluyor onu inceleyelim. Bu sefer elektrik akımımız bu yönde e, gerçekleşmiş olacak. Çünkü potansiyel fark, e, P N jonksiyonu uçlarına e, verilen potansiyel farkımız bu yönde. Elektrik alan demek ki bu yönde uygulanmış ve e, dediğimiz gibi geleneksel akım yönünden dolayı e, kaynak tarafının pozitif tarafı, e, kaynağın pozitif tarafından çıkan akım P N jonksiyonuna e, uğruyor. P N jonksiyonuna geliyor. Bu durumda elektrik akımıyla, elektrik alanıyla aynı yönde e, hareket etmek e, e, ihtiyacı hissedecek olan, aynı yönde hareket edecek olan P tipi malzememiz e, burada pozitif yüklü taşıyıcılarımız diyelim daha doğrusu biz ona, ne yapacak? Elektrik alanla aynı yönde hareket etme e, kabiliyeti gösterecek ve N tarafına doğru bir baskı uygulayacak. N tarafına doğru e, bir gitme ihtiyacı hissedecek. Zaten tükenme bölgesinde burada serbest elektronların azaldığını e, ve buradaki bölgenin bir bariyer oluşturduğunu söylemiştik. Şimdi o bariyere doğru daha e, yüksek e, polaritede e, bir potansiyel uygulandığından dolayı, yani e, burada bir V sıfır e, bariyer gerilimi vardı. Artık buraya e, bariyer gerilimine zıt yönde bir kaynak bağlandığından dolayı bariyer geriliminin e, konumunu buradan görüyorsunuz. Burası artı, burası eksi iken Yine buna e, seri bir devre olarak düşündüğümüzde bunu birbirine e, zıt yönde bağlı iki tane kaynağın olduğunu görüyoruz ve bu kaynak e, V sıfıra zıt yönde olmasından dolayı burada depletion region bölgesinde V sıfır e, <coughs> e, V sıfır geriliminin, bariyer geriliminin artık daha da azaldığını buradan gözlemliyoruz. V F değeri kadar, forward gerilimi kadar, e, ileri yön gerilimi kadar burada V sıfır bariyer geriliminde bir azalma olacak. Bariyer gerilimi, bariyer bölgesinin daha da e, artıp azalması ile ilgili doğru orantılı değil miydi? Bariyer bölgesi artıyorsa burada bariyer geriliminin fazla olduğunu, azalıyorsa e, daha az bir bariyer gerilimi olduğunu e, söylüyorduk. E, bu nedenle bariyer geriliminin azalması bariyer bölgesinin bu depletion region e, bölgesinin de daha da daralmasına neden olacak. E, aynı değerlendirmeyi e, N bölgesi tarafından da yapabiliriz. Bu sefer de ileri yönde kutuplu olan e, elektronlar yine burada e, elektrik alana zıt yönde, elektrik alan bu şekilde uygulanıyorsa e, o da elektrik alana zıt yönde bu tarafa doğru e, hareket etme ihtiyacı gösterecek eğiliminde olacak ve bu da aynı şekilde bu e, daraltılmış bölgeye bu da buradan baskı yapacak. E, aynı P malzemesinde olduğu gibi. Haliyle şunu demek istiyorum. E, ileri yönde kutuplu bir P N jonksiyonunda e, bu e, tükenme bölgesinin daha da e, daraldığını hem e, analitik olarak burada gerilimlerin e, birbirine olan konumlarından dolayı hem de e, arkadaşlar çok önemli bu ders için. Çünkü bu analog elektronik dersi mikroelektronik dersi olarak da geçiyor ve her işlemi analitik olarak yapıp e, işin içinden çıkılmaz hale getirmemek için e, yani matematiksel olarak e, işin içinden çıkılmaz hale getirmemek için sezgisel olarak da düşünmemiz gerekiyor. Yani burada bu, bunu da değinmiş olayım. E, burada dediğim gibi gerilim kaynaklarının pozisyondan dolayı da burada bir gerilim düşümü olduğundan dolayı burada dar bir bölge olduğunu gördüğümüz gibi burada elektrik alan nedeniyle baskı yapan e, yük taşıyıcıları nedeniyle de burada dar bir bölge olduğunu sezgisel olarak da zaten gözlemliyoruz. E şimdi bu durumda eğer buradaki bölge darsa, daha küçükse e demek ki artık e, P tarafından N tarafına, N tarafından da P tarafına doğru E, yoğunluk konsantresini azaltacak şekilde difüzyon akımında ne olacak? Bu sefer daha da artma olacak. İlk başta neydi? Difüzyon akımımız e, belli bir değerdeydi. Eğer bu bariyer miktarı artarsa difüzyon akımımız demek ki azalıyordu. Çünkü artık bu bariyeri aşması daha zor olacak yük taşıyıcılarının karşı tarafa geçmesi için. Ancak şimdi e, bu bölgeyi aşmak ya da bu bölgenin kenarlarında daha fazla birleşmelere ve combination'lara e, neden olacağını artık söyleyebiliriz. I D difüzyon akımı bu konumda daha da artacak. I S yine aynı şekilde arkadaşlar. I S yine bu tüm olan olayları kulak ardı ediyor. Hiçbir şekilde bu olaylardan etkilenmiyor. İster arttır diyor, ister azalt diyor, istersen e, normal nötr pozisyonda kal, hiç umurumda değil. Ben aynı şekilde konumumu korurum diyor. İşte burada da bu değerlendirmeleri yapmışız. Burada açık devre e, şeklinde P N jonksiyonunda I D akımı I S akımına eşit olacak. Bunu e, ispatlamıştık, konuşmuştuk. I S burada sabit ve çok küçük değerlikli arkadaşlar. Bunun on üzeri eksi on altı, on üzeri eksi on sekiz, beş çarpı on üzeri eksi on sekiz falan tarzında değerler aldığını e, göreceğiz. Aynı şekilde burada I D akımı I S akımından küçük e, ve I S yine aynı şekilde bu olaylardan etkilenmediği için sabit değerlikli. Burada da I S sabit ve difüzyon akımı burada e, drift akımı, yani sürüklenme yöntemiyle karşı tarafa elektrik alanının süpürmesi yöntemiyle oluşan I S akımından büyük, I S sabit. Şimdi buraya ben bir not düştüm çünkü önemli bir şey. Burada bu e, tükenme bölgesinin genişliği, width, genişlik İngilizce kelimeden kaynaklı artıp azalması durumu var. Yani jonksiyonun e, bu tükenme bölgesinde artma ya da azalmalar bu eklemde, bu P N ekleminde e, bağlantı noktasında e, yük taşıyıcıların hareketinin artıp azalmasına karar veren e, bir mekanizma oluştuğunu gördük. Demek ki uyguladığımız gerilim çok önemli. İleri yönde kutuplama yaparsak bu bölgede e, daha küçük bir genişlik elde ediyoruz. Ters yönde kutuplama yaparsak daha e, geniş e, bir bölge elde ediyoruz. Ve arkadaşlar e, bu bizim transistör çalışmalarımızda şu şekilde kaybetmeden e, söylemeye çalışayım. Bu da bizim transistör çalışmalarımızda önemli olacak.
Yani şöyle ki arkadaşlar, e, biz bu şekilde jonksiyonun e, açık olmasını, örneğin e, transistörde diyelim ki e, hiçbir gerilim uygulanmadığını e, konuştuğumuz zaman diyeceğiz ki kesim modunda. Transistör kesim modunda. Yani mesela e, bunu base emitter jonksiyonu olarak düşündüğümüzde e, bu transistörün kesim modunda base emitter jonksiyonuna herhangi bir gerilim veyahut da uygulanmamış veyahut da eşik gerilim aşılmamış diyeceğiz. Aynı şekilde bu ters kutuplamayı da yine transistörden, B J T'lerden örnek olarak e, vermek gerekirse biz kolektör base jonksiyonunu ters yönde, tıkama yönünde kutuplama ihtiyacı hissedeceğiz. Olmalı, tıkama olmalı. Böyle diyelim. Demek ki kolektör base jonksiyonu tıkama yönünde kutuplandığı zaman o transistörde biz e, işe yarar çalışmalar yapacağız. Bize lazım olan çalışmalar yapacağız. Ve e, ileri yönde kutuplama da e, yine aynı şekilde e, örneğin e, bu e, kolektör base e, jonksiyonu örneğin bu şekilde ileri yönde kutuplama yapılırsa yine kolektör base yön, e, e, ileri yönde e, kutuplama yapılırsa şöyle ileri yönde, buna da biz e, transistör doyuma gitti diyeceğiz. Doyumda. Tabi bunu e, belirtmişim. E, bu şekilde transistör tıkama yönünde kutuplarsak bizim çalışmalarımızın çoğu bu şekilde bu bölgede olacağından dolayı aktif modda olacak transistörümüz. Evet arkadaşlar, bu da bizlere gelecek çalışmalarımız için bir ön bilgi olmuş olsun. Ee, bu konuda söyleyeceklerim de bu kadardı. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.